Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Geçen dersimizde müekket ve gayr müekket olmak üzere nafile namazları okumuştuk ve bir de teravih namazını okumuştuk. O halde dersimize kaldığımız yerden devam edelim. Faslun, bir bölüm ki ne hakkında? Fi salatil kusufi, kusuf namazı yani güneş tutulması namazı hakkında, daha vel husufi, husuf namazı yani ay tutulması namazı hakkında, daha vel istiskai ve istiska namazı. Bu da yağmur duası namazı oluyor. Bunlar da yine nafile ibadetlerden, nafile namazlardan. Şimdi bunları birer birer okuyalım. Birincisi salatu kusufi şemsi, güneş tutulması namazı. Rek'atani, iki rekat namazdır. Ne gibi? Ke heyetin nafileti, normal nafile namaz gibi iki rekatlık bir namazdır. Ve yusalli bihim, ve insanlara bu güneş tutulması namazını kıldırır. İmamul cumaati, cuma namazını kıldıran imam kimse o imam gelip insanlara bu küsuf namazını kıldırır. Ve la yeceheru ve la yahtubu, ve bu güneş namazını imam kıldırırken hutbe okumaz ve imam namazdayken kıraati de aşikar bir şekilde okumaz. Fe illem yekun, eğer imamları olmazsa, bulamazlarsa ne yaparlar? Sallen nasu, insanlar kılar. Furada, tek başlarına teker teker kılarlar. Rek'ateyni, iki rekat, ev erba'an ya da dört rekat kılarlar. Ve yed'ûne ba'deha, ve namazlarını kıldıktan sonra da dua ederler. Hatta tenceliye şemsu, ta ki güneş doğana kadar namazlarını kıldıktan sonra dua ederler. Yani küsuf namazı güneş tutulduğu zaman cuma namazını kıldıran imam ezan ve kamet getirilmeden önce en az iki rekat namaz kıldırır ve kıraati de gizlice okur. Her rekatında bir rükû bir secde yapılır. Yani normal nafile namaz gibi kıldırır. Namazdan sonra da güneş çıkana kadar kıbleye veya insanlara dönük şekilde dua eder. Böyle bir imam bulunmazsa insanlar evlerinde tek başlarına kılarlar. Sonra da güneş açıncaya kadar tek başlarına dua ederler. Peki şimdi ay tutulması namazına geçelim. Ve fi husufil kameri, ay tutulması namazına gelince bu da nedir? Yusalli kullun vahdehu, herkes evlerinde tek başlarına kılarlar. Ve keza aynı şekilde fi zulmeti, zifiri karanlık olduğu zaman kişiler kılabilirler. Ve rihi, aşırı rüzgar, fırtına, kasırga olduğu zaman da yine insanlar kılarlar. Ve havfil aduvi, ve düşman olduğu zaman düşman korkusundan dolayı da bu namazı kılarlar. Yani bu namazda ay tutulduğu zaman insanlar evlerinde tek başlarına güneş tutulması namazı gibi gizli veya aşikar olarak namaz kılarlar. Bu namazda iki rekat veya dört rekat kılmakta güzel görünmüştür. Salatul istiskai ve istiska yani yağmur duası namazına gelince bu da nedir? İbaretun anid duai vel istiğfari. İstiğfar ve dua etmekten ibarettir. Ve in sallu furada, eğer insanlar bu namazı tek başlarına kılarlarsa fehasenun, güzeldir. Yani bu namaz kuraklık olduğu zaman Müslümanlar yağmur duasına çıkarlar. İkramı bol olan Allahu Teala'dan yağmur yağdırmasını dilerler. Ve İmam-ı Azam Ebu Hanife Efendimiz'e göre de istiskadan maksat Sadece duadır. Bunda cemaatle kılmak sünnet değildir, bilakis caizdir ve insanlar isterse yalnız namaz kılabilirler ve peş peşe üç gün istiska duasına çıkmak da güzel görülmüştür. Devam edelim. Faslun, yine bir bölüm ne hakkında? Fi sucudis sehvi, sehiv secdesi hakkında bir bölüm. Şöyle ki sehiv secdeleri bir namazın vaciplerinden birini yanılarak terk etmekten veya geciktirmekten dolayı o namazın sonunda yapılması gereken iki secde ile teşehhütten, salavattan ve duaları okumaktan ibarettir. Ve şöyle yapılır. Son oturuşta yalnız tahiyyat duası okunduktan sonra iki tarafa selam verilir. Ondan sonra Allahu Ekber denilerek secdeye varılıp üç kez Subhane Rabbiyel A'la okunur. Ondan sonra yine Allahu Ekber denilerek kalkılır. Bir tesbih miktarı duraklamadan sonra tekrar Allahu Ekber deyip ikinci secdeye varılır. Yine secdede üç kez Subhane Rabbiyel A'la okunduktan sonra Allahu Ekber denilerek kalkılır ve oturulur. Tahiyyat ve salli barik, son olarak da Rabbena duaları okunup önce sağ tarafa sonra da sol tarafa selam verilir. Sehiv secdeleri ise vaciptir. Dolayısıyla farz namaz olsun veyahut da nafile namaz olsun, herhangi bir namazda bir farzın kasten veya sehven terk edilmesi o namazın yeniden kılınmasını gerektirir. Böyle büyük bir noksanı gidermek için sehiv secdesi yeterli değildir. Ve bir vacibin kasten terki veya geciktirilmesi ise bir günahtır. Bundan dolayı da sehiv secdeleri gerekmez. Böyle bir namazı iade etmek daha uygundur. Ve bir vacibin sehven yani yanılarak terk edilmesi veya geciktirilmesi sehiv secdelerini gerektirir. Bu şekilde o noksan düzeltilmiş olur ve bir sünnetin kasten veya sehven terk edilmesi sehiv secdelerini gerektirmez. Fakat kasten terk edilmesi bir kusurdur. Sevap ve faziletten mahrum olmayı gerektirir. Şimdi okuyalım. Sucudu sehvi, sehiv secdesi nedir? Vacibun, vaciptir. Bir terki vacibin sehven, yanılarak bir namazın vacibini terk etmekle sehiv secdesini yapmak vaciptir. Ve in tekerrara, eğer bu yanılma tekrar ederse yine bir tane sehiv secdesi yeterlidir. Ve huve, ve bu sehiv secdesi de eyyescude secdeteyni, iki tane secde etmesidir. Bir teşehhüdin ve teslimin, teşehhüd yapmakla ve selam vermekle iki tane secdenin yapılmasından ibarettir. Biraz önce de anlattığımız gibi. Şimdi bu sehiv secdeleri hangi durumlarda gerekir? Onları okuyalım. Fe in seha anil qu'udil evveli. Şayet bir kimse namazın birinci oturuşunda unutarak kalkarsa, yani oturmayıp unutup kalkarsa ve huve ileyhi ekrab, ve bu kalkan kişi de eğer oturuşa daha yakınsa ade, oturuşa döner. Ve illa, eğer oturuşa daha yakın değilse, yani kıyama daha yakınsa fela, artık bu oturuşa dönmez ve namazının sonunda da sehiv secdesi yapar. Böylelikle noksanını telafi eder. Ve in seha anil ahiri, eğer bir kimse dört rekatlı bir farz namazın ikinci oturuşunda oturmadan yanılarak ayağa kalkarsa, yani beşinci rekata kalkmış olursa ade, oturuşa tekrar döner. Mâ lem yescudu lil hamiseti, kalkmış olduğu bu beşinci rekatı secdeyle kayıtlamadıkça, yani beşinci rekatın secdesini yapmadıkça o son oturuşa, ikinci oturuşa tekrar döner. Yani şöyle, dört rekatlı farzlarda ikinci oturuş yapılmaksızın beşinci rekata kalkılacak olsa henüz beşinci rekat için secde edilmedikçe oturuşa dönülür.
Teşehhütten sonra selam verilip sehiv secdeleri yapılır. Çünkü farz olan son oturuş geciktirilmiştir ve bu geciktirme ise vacibi terk sayılır. Bundan dolayı da sehiv secdesi gerekir. Eğer bir kimse kalkıp da son oturuşta oturuş yapmadan beşinci rekata kalkıp beşinci rekatın secdelerini yaparsa batale farduhu, kılmış olduğu farz namazı batıl olur, iptal olur ve yadummu ileyha, ve bu namaza ekleme yapar. Sadiseten altıncı bir rekat daha ekleme yapar. Niçin? Litasira neflen, kılmış olduğu namazın nafile olması için. Yani dört rekatlı farz bir namazın ikinci oturuşunu yapmadan beşinci bir rekata kalkıp beşinci rekat için secde yapılmış olursa bu namaz nafileye dönmüş olur. Farzı artık batıl olmuş olur. Artık bu namaza bir rekat daha ilave edilir ve tam altı rekatlı bir nafile namaz kılınmış olur. Ve sahih olan görüşe göre de bu durumda sehiv secdesi gerekmez. Ve in qa'ade fi'r-rabi'ati. Eğer bir kimse de dört rekatlı farz namazın son oturuşunda, yani ikinci oturuşunda oturursa, sümme kâme, sonra da beşinci bir rekata kalkmış olsa, ve lem yukayyidil hamisete, ve beşinci rekatı da kayıtlamamışsa bir secdetin secdeyle, yani beşinci rekatın secdesini yapmamışsa, ade ilel ku'udi, oturuşa tekrar döner ve selleme, selam verip sehiv secdesi yapar. Yani şöyle dört rekatlı bir farz namazın son oturuşunda selam vermeden, yani oturmuş selam vermeden yanılarak beşinci rekata kalkılsa, yani ayağa kalkılsa ve bu beşinci rekatın da secdelerini yapmamışsa hemen oturuşa dönülüp selam verilir ve sehiv secdesi yapılır. Ve in secede lil hamiseti, eğer beşinci rekatı da secdeyle kayıtlamışsa ve yadummu ileyha sadiseten, ve bu namaza da altıncı olan bir rekat daha eklenir. Niçin? Litasira rek'atani neflen, çünkü sonradan kılmış olduğu beşinci ile altıncı rekatında nafile olması için altıncı rekatı da ekler ve ba'dehu, ve altıncı rekattan sonra da yescudu lissehvi, sehiv secdesi yapılır. Yani şöyle diyelim, dört rekatlı bir farz namazın son oturuşunu yapıp selam vermeden yanılarak beşinci rekat için ayağa kalkılırsa ve bu beşinci rekat için de secdeye varılmış olunursa ne yapılır? Buna bir rekat daha ilave edilir. Bu durumda önceki dört rekat ile farz namazı tamamlanmış olur. Diğer iki rekat da nafile sayılır. İstihsan olarak da namazın sonunda sehiv secdesi yapılır. Ve yine sehiv secdesini gerektiren durumlardan bahsedelim. Eğer bir kimse gizli okunacak namazda Fatiha'nın çoğu yanılarak aşikare olarak okunacak olursa geri kalan kısmı yine gizlice okunur. Bunun aksine kıraatin aşikar olan bir namazda Fatiha'nın bir kısmı gizli okunduktan sonra aşikare okunması gerektiği hatırlanacak olsa yeniden aşikare olarak Fatiha suresi okunur ve namazın sonunda da sehiv secdesi yapılır. Ve tercih edilen görüşe göre tek başına namaz kılan bir kişinin aşikare veya gizli okunmasından dolayı sehiv secdesi gerekmez. Şu kadar var ki gizli okunacak yerde mesela öğle namazında kasten aşikare okursa günah işlemiş olur. Ve gündüz vaktinde tek başına kılınan nafile namazlarda aşikare kıraatte bulunmak mekruhtur. Ve mesbuk olan kişi, yani cemaatle namaz Namazın birinci rekatını kaçırmış, ikinci, üçüncü veya dördüncü rekatlarında imama uymuş olan kişi imamla beraber sehiv secdelerini yapar. İmamın yanılması mesbukun imama uymasından önce de olsa bu böyledir. Mesbuk yine imamla beraber sehiv secdesini yapar. Ve imam namazı bitirdikten sonra mesbuk kaçırdığı rekatlardan birinde yanılmış olursa önceden imamla birlikte sehiv secdesi yapmış olsa bile yeniden sehiv secdesi yapması gerekir. Ve yanılmaların tekrarıyla sehiv secdesinin tekrarı gerekmez. Bir tane sehiv secdesi yeterlidir. Peki o halde dersimizi burada sonlandıralım. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edelim. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.